Merhaba sevgili hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Nezihe Gözütok. Bugün sizlere yüzük taşı modelini göstermek istiyorum. Çok güzel bir model. Bayan örgülerinde, bebek örgülerinde rahatlıkla kullanabileceğiniz ve çok kolay bir model. Modelimizi ön tarafta model kuruyoruz. Arka tarafta ise tamamen ters olarak örüyoruz. Çok kolay, basit bir model. Şöyle şu kısım için 7 tane ilmek oluyor. 4 tane ilmek de ara için. Ara için isterseniz ara modeli, değişik bir ara modeli de kullanabilirsiniz ama bu şekilde daha güzel bence. Şimdi ben şöyle iki motiften, şu şekilde iki motiften başladım. Şöyle ilmeklerimi attım. Direkt modelimizi kuracağız. Siz tabii ki lastiğinizi öreceksiniz ve lastiğin üstüne kuracaksınız. Bunun için ben orta kalınlıkta bir tane ip kullandım ve 3,5 numara şiş. Siz ipinizi hangi ipi kullanacaksanız ona uygun şişlerinizi de kullanacaksınız, seçeceksiniz. Evet. Şimdi modelim için ben 26 ilmek başladım. Direkt ilmeklerimi attım. Modeli kuracağım. Siz lastiğin üstünü bu şekilde yapacaksınız. Şimdi ilk ilmeğimi örmeden aldım. Bu 1, 2, 3, 4. 4 tane ters ilmeğimi ördüm kenar ilmeğimle beraber. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane düz ilmek ördüm. İpimi bu tarafa alıyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4 tane ters ilmek örüyorum. İpimi diğer tarafa alıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tekrar ipimi bu tarafa alıyorum. Kalan 4 tane ters ilmeğimi örüyorum. Şimdi örgümün arka tarafındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım ve bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Bu modelde arka tarafta komple ters örüyoruz.
Şimdi örgümüzün ön tarafındayız. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İpimi bu tarafa aldım. Ve buradaki ters ilmeklerimi örüyorum. Düz ilmeklerime geldim. Şimdi bir tane ajur doluyorum. Burada 7 tane düz ilmeğim var. 1, 2 tanesini düz olarak ördüm. 3 tane ilmeğimi birlikte tutuyorum. Tekrar 2 tane ters örüyorum. Ajur doluyorum. 1, 2, 3, 4 tane ters örüyorum. Tekrar ajur doluyorum. 1, 2 tane ters ilmek ördüm. 3 tane düz ilmeği birlikte tutuyorum. Tekrar 2 tane ters örüyorum. Ajur doluyorum. Ters ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Örgümün arka tarafındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Diğer ilmeklerimi ters olarak örüyorum.
Örgümün ön tarafındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Tekrar buradaki 3 tane ters ilmeğimi örüyorum. İpliğimi diğer tarafa alıyorum. Burada bir tane ajur ilmeğim var. Düz olarak örüyorum. İpimi bu tarafa aldım. Ajur doladım. Bir tane ters ilmek örüyorum. 3 tane ilmeği birlikte tutuyorum. Tekrar bir tane ters ilmek örüyorum. İpimi diğer tarafa aldım. Ajur doladım. Şu şekilde bakın. Burada bir tane düz ilmeğim var. Düz olarak ördüm. Tekrar ipimi bu tarafa alıyorum. 1, 2, 3, 4 tane düz ilmek ördüm ve ipimi diğer tarafa aldım. Buradaki bir tane düz ilmeğimi düz olarak örüyorum. İpimi bu tarafa alıyorum. Ajur doluyorum. Bir tane ters örüyorum. 3 tane ilmeğimi birlikte tutuyorum. Tekrar bir tane ters ilmek örüyorum. İpimi diğer tarafa aldım. Ajur doladım. Bir tane düz ilmek örüyorum. Tekrar ipimi bu tarafa alıyorum. Kenardaki ters ilmeklerimi örüyorum. Tekrar örgümün arka tarafındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım ve diğer ilmeklerimi komple ters olarak örüyorum. Örgümün ön tarafındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. 3 tane ters ilmeğimi örüyorum. Tekrar ipimi diğer tarafa alıyorum. Şimdi burada 2 tane düz ilmeğim var. Düz olarak örüyorum.
İpimi bu tarafa alıyorum. Ajur doluyorum. Ortada 3 tane ilmeğim kaldı. Bu 3 tane ilmeği birlikte tutuyorum. Tekrar ipimi diğer tarafa aldım. Ajur doladım. 2 tane burada düz ilmeğim var. Düz olarak örüyorum. Şöyle bakın. Tekrar 4 tane ters ilmeğimi örüyorum. 2 tane düz ilmeğimi örüyorum. İpimi bu tarafa aldım. Ajur doladım. Ortadaki 3 tane ilmeğimi ters olarak tutuyorum. İpimi diğer tarafa aldım. Ajur doladım. 2 tane düz ilmeğimi ördüm. Kenardaki ters ilmeklerimi örüyorum. Evet. Şimdi tekrar örgümün arka tarafındayım ve bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Şimdi modelde kısmının şu kısmını bitirdim. Aradaki düz olan kısmını şöyle göstereyim. Şu kısmını yapıyoruz. Şuradaki kısmı bitirdim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. 3 tane ters örüyorum. İpimi diğer tarafa aldım. 7 tane düz ilmeğimi örüyorum. Tekrar 4 tane ters, 7 tane düz. Kenardaki ters ilmeklerimi örüyorum.
Örgümün arka tarafındayım. Bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Örgümün ön yüzündeyim. Tekrar ters ilmeklerimi örüyorum. Buradaki 7 tane düz ilmeğimi düz olarak örüyorum. Tekrar 4 tane ters, 7 tane düz. Şöyle. Tekrar örgümüzün arka tarafındayız. Bütün ilmekleri ters olarak örüyorum. Evet hanımlar. Şimdi tekrar ilk sıradaki gibi modelimizi kuruyoruz. Bakın bu arada 5 sıramız oluyor. Şimdi sıra tekrarı yapıyorum.
Ters ilmeklerimi örüyorum. Buradaki düz ilmeklerime geldim. Ajurumu doluyorum. 1, 2 tane ters ilmek ördüm. 3 tane ilmeği birlikte tutuyorum. Tekrar 2 tane ters ilmeğimi ördüm. Bakın şöyle göstereyim. Tekrar ajur doladım. 1, 2, 3, 4. Aradaki 4 tane haroşa ilmeğimi yaptım. Tekrar şöyle ajurumu doladım. 1, 2 tane ters ördüm. 3 tane ilmeği birlikte tutuyorum. 2 tane ters ilmeğimi ördüm. Şurada bir karışıklık oldu. Evet, ajurumu doladım. Tekrar 4 tane ters ilmeğimi örüyorum. Evet, ben burada şöyle göstereyim. Tekrar burada modeli kurmuş oldum. Aynen burada yaptığımız gibi devamında sıra tekrarı ile modelimizi örüyoruz. Umarım anlatabilmişimdir, beğenmişsinizdir. Evet hanımlar. Videolarımı seyredip beğenirseniz, yorum yaparsanız ve kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Yeni bir modelde görüşmek üzere, hoşça kalın.